Kral Mahmut verdiğiniz kutu kadar ev için teşekkür ederim. Eğer büyük bir ev verseydiniz, temizlemek benim için zor olurdu efendim.
Lafı mı olur kaptan? Dediğim gibi Mahmutanya misafirperverliğiyle ünlüdür. Hadi gel. Şimdi sana asıl benim sarayımı göstereyim. Tüm krallığı görüyor. Şu arkamdaki toprak yolu takip et.
Peki kral, gidelim. Yalnız tepeye tırmanmak zor olacak gibi duruyor kralım. Yok muydu bir teleport sistemi krallıkta?
O konuda büyücülerimiz çalışıyor. Şimdilik ayak gücü protokolü geçerli.
Krallıkta da. Gerçekten yok yok. Büyücü de varmış. Neyse yolumuz uzun kralım, devam edelim.
Uzun ama görkemli kaptan. Bu yol öyle bir yol ki sonunda ya kaleye ulaşırsın ya da dizlerine saygı duymayı öğrenirsin.
Ben dizlerimle zaten çok iyi anlaşıyorum. O zaman let's go. Bir dakika. Bu dev abimiz de mi kraliyet güvenlik sisteminin bir parçası?
Aynen öyle. Mahmutanya'nın duygusuz ama sadık muhafızı. Demir yürek.
Duygusuz ama sadık ha, eski tayfama benziyor. Gerçi sadakatlerinden artık şüpheliyim. İnsan demez mi bu kaptan ıssız adalara düştü? Acaba kurtuldu mu nerede? Neyse kral, ben dertlendim biraz, devam edelim. Kralım, bu merdiven bitecek mi?
Bitti sayılır. Manzaranın tadını çıkar kaptan.
Aa, haklısınız. Buradan bakınca benim ev de gözüküyor. Yani küçük olduğu için biraz zorluyor ama olsun.
E tabi. Krallıkta yer sıkıntısı olunca büyük evleri sadakat puanına göre dağıtıyoruz kaptan. Sen de daha yeni geldin.
Krallıkta büyük ev hiç yok da neyse. Demek ki kimse sadık değil ha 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 ha.
Bak kaptan, sana bir teklifim var. Takipçi sayın kadar blok koyarak arkandaki gölün yanına ev yapmana izin vereceğim. Böylelikle daha büyük bir evin olabilir. Ama tabii dediğim takipçi sayın kadar.
Şu anda altmış takipçim var. O zaman altmış blokluk ev yapabilir miyim? Bu iyi. E gerçi ne kadar çok takipçi, o kadar büyük ev demek. Sağ ol kral. Arkadaşlar, eğer takip ederseniz belki Kral Mahmut'un evinden daha büyük bir kale yapabiliriz. Aman kral duymasın. Ha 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 ha.
İşte kaptan, kaleye çıktık sonunda. Nasıl, beğendin mi kaleyi?
Beğendin mi ha? Yani evden çıkıp dört yüz yirmi altı basamak tırmanıp dizlerimi bıraktım yolda. Bari kale altın kaplama falan olsaydı da çektiğimiz çileye değseydi kralım. Ama taş çok, taşın üstüne taş koymuşsunuz. Tebrikler.
Denizin ortasında rotayı çizmek kolay kaptan. Ama taş üstüne taş koyup bir krallığı ayakta tutmak, işte onun manzarası da ağırlığı da başka olur. Bu arada Burada rüzgar yönünü de ben belirlerim. O yüzden fazla savrulma.
Mesaj alındı kral. Şuradan çıkalım bir bakalım burada ne var? Ha, demek krallığın kalbi burası ha? Taht büyük ama oturanın omzu daha da büyük olmalı.
E oturunca sırtı dayayalım diye büyük yaptırdık zaten. Koltuk değil bu. Kral konfor ister. Sen de böyle konfor istersen takipçi sayını arttır. altmış takipçim var demiştin. altmış blokla kapı yapsan çatısız kalırsın.
Kralı duydunuz arkadaşlar. Güzel bir ev için takip edebilirsiniz. Unutmayın, her takip bir blok. Hoşça kalın.